Kıymetli takipçilerim ve izleyiciler, mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bugün sizlerle çok lezzetli, zeytinli rulo ekmek tarifi paylaşacağım. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Ilık süt içerisine yaş maya ve toz şekeri ekleyip karıştırdım. Bir süre maya aktive olsun diye bekletiyorum. Mayalı tarifler, poğaçalar, açmalar hazırlayanlar bilirler. Mayanın bir süre ılık su veya süt içerisinde aktive olması gerekir. Şekerle birlikte. Maya aktive olurken ben de unun bir kısmını hamuru yoğuracağım kasenin içerisine aldım. Tarifte üç yüz mililitre, üç yüz mililitre ılık süt, on beş gram yaş maya, bir tatlı kaşığı da toz şeker kullandım. Yaklaşık üç üç buçuk su bardağı kadar da un koyuyorum. Unun bir kısmını kase içerisine aldım. Daha sonra aktive olmuş olan mayalı sütü ekledim. Yarım çay bardağı da sıvı yağ kullanıyorum. Önce spatula ile iyice karıştıracağım. Ziyan olmasın diye de üzerine kullanacağım yumurtanın akını, sarısını üstüne kullanıyorum. Akını ziyan olmasın diye içine koydum. Önce spatula ile iyice tüm malzemeyi karıştırıp daha sonra elimle yoğuruyorum. Elle yoğurma esnasında da gerektikçe kase içerisine un koydum. Hamur hafif ele yapışan bir hamur olacak. O yüzden fazla un eklemeyin. Hamur hazır olduktan sonra üzerini kapatıp birkaç saat hamur iyice hacim alana kadar beklettim. Üzerini kapattıktan sonra bir fırının içerisine sokabilirsiniz. Önceden elli derecede ısıtmış olduğumuz bir fırın içinde veya bir battaniyeye sararak hamur hacim alana kadar mayalandırın. Mayalanma işlemi bittikten sonra hamurun içindeki maya kokusu çıksın diye tekrar yoğurmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi hamur ele yapışan bir hamur. Şimdi tezgah üzerine biraz un serptikten sonra hamuru yoğurarak toparladım. Bu noktadan sonra altına ve üzerine biraz un serperek hamuru dikdörtgen bir şekilde açıyorum.
Hamur ele veya tezgaha yapıştıkça çok az hamurun kıvamını bozmadan un serpebilirsiniz. Fazla un serperseniz bu sefer hamurun kıvamı bozulmuş olur. O yüzden az az gerektikçe un serpmeye dikkat edin. Biraz elimle, biraz da merdane ile hamuru dikdörtgen bir şekilde açtım. Malzeme listesinin tamamını video altında açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan miktarlarıyla birlikte malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Şimdi üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağını bir kase içine aldım. Üzerine bir yemek kaşığı kuru kekik koydum. Eğer evde varsa kuru fesleğen de çok yakışıyor. Kekik yerine kuru fesleğen de kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası kullandım. Şimdi iyice tüm malzemeyi karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzemeyi hamurun üzerine koyup kaşığın arkasıyla tüm yüzeyine, hamurun tüm yüzeyine yaydım. İnce bir tabaka halinde gördüğünüz gibi yayıyorum. Önceden zeytinin çekirdeklerini ayıklamıştım. İsterseniz marketlerde hazır dilimli olarak ayıklanmış zeytinler var. Ben zeytinin çekirdeklerini ayıklamayla uğraşmak istemiyorum derseniz hazır ayıklanmış dilimli siyah zeytin kullanabilirsiniz. Ben bol zeytinli seviyorum. Siz de dilediğiniz miktarda hamurun üzerine zeytin koyabilirsiniz. Ben yaklaşık bir su bardağı, belki biraz daha fazlası olabilir, çekirdeği çıkarılmış siyah zeytin kullandım. Şimdi hamurun en uç kısmından başlayarak rulo yapıyorum. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlar, her hafta eklemiş olduğum tarifleri kaçırmamak için, aynı zamanda kanalıma destek olmak için YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra yanında küçük bir zil var. O zile tıklarsanız YouTube eklemiş olduğum her yeni tarifte size bir bildirim gönderiyor. Bu bildirim de ücretli olarak değildir, ücretsizdir. Abone olup yanındaki zili tıkladığınızda hem bana destek olmuş olacaksınız hem de tariflerimi kaçırmayacaksınız.
Hamuru rulo yaptıktan sonra biraz e, dikdörtgen kek kalıbının içerisine sıvı yağ koyup bunu yumurta fırçasıyla yaydım. Büyük dikdörtgen kek kalıbı kullandım. Üzerine bir tepsiyle kapatabilirsiniz, bir streç filmle kapatabilirsiniz. Ve otuz dakika bir saat kadar tekrar kalıbın içerisinde hamuru mayalanmaya bıraktıktan sonra üzerine yumurta sarısı sürdüm. Yumurta sarısını ayırıp akını içine kullanmıştık. Hamurun yüzeyine komple yumurta sarısını sürdüm. Biraz susam, biraz da çörek otu serpiştirdim. Önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derecelik fırında nar gibi kızarana kadar pişirdim. Yüksek bir hamur olduğu için iyice pişmesine dikkat edin. Eğer iyice pişirmezseniz içi hamur kalacaktır. Bakın ben dilimledim. İçinde hiçbir hamurluk yok. Gayet güzel pişmiş. Dilimleyerek servis ediyorum. İster çay saatinde, isterseniz de kahvaltıda afiyetle yiyeceğiniz zeytinli rulo ekmek hazır. Umuyorum sizler de yapıp sevdiklerinizle birlikte bu güzel lezzeti yersiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.